Yıldızlar yarışıyor. A Y T branş denemelerimizden yirminci ve sonuncusuyla birlikteyiz arkadaşlar. İlk sorumuz ışık teorilerinden bir çift yarıkta girişim deneyi arkadaşlar. Hava ortamında tek renkli ışık kullanılarak yapılan çift yarık girişim deneyinde A ışık kaynağı kullanılarak bir girişim deseni elde ediliyor. Daha sonra deney düzeneğinde yalnızca ışık kaynağı değiştirilerek A ışık kaynağı yerine B ışık kaynağı kullanılıyor. Bu değişiklik sonucunda girişim desenindeki saçak genişliğinin arttığı gözleniyor. Saçak genişliği artıyorsa arkadaşlar buna göre A B ışıklarının niceliklerinden hangileri farklıdır diye sormuş. Hemen saçak genişliğinin formülünü bir hatırlayalım. Delta X neydi? Lambda L bölü D, bir de ortamın kırıcılık indisi N ekleyelim. Işığın neyi değiştirilmiştir? Demek ki arkadaşlar ışığın dalga boyu farklı bir ışık kullanılmış ki delta X değişmiş. Çünkü L ve D arkadaşlar, D neydi? D yarıklar arası uzaklık, L yarıkla perde arasındaki mesafe, N de o ortamın kırıcılık indisiydi arkadaşlar. Demek ki saçak aralığını değiştiren şey nedir? Dalga boyudur. Dalga boyu farklı bir ışık kullanmışız. Hız eşittir dalga boyu frekans. Arkadaşlar tüm ışıkların aynı ortamda boşluktaki hızları C ışık hızı. O zaman dalga boyu farklıysa frekansları da bunların farklı olmak zorundadır. Frekansı ve dalga boyu farklıdır. Aynı ortamda tüm ışıkların hız büyüklükleri aynı olur. O zaman bu yanlış oldu. Doğru cevabımız C seçeneği bir ve iki oldu. İkinci sorumuz bir vektör kuvvet sorusu arkadaşlar. üç öğrenci sürtünmesiz yatay bir düzlemde duran denge oyuncağına şekilde gösterildiği gibi eşit büyüklükte, altı çizilmiş lütfen dikkat, eşit büyüklükte kuvvetler uygulanıyormuş. Buna göre denge oyuncağına etki eden bileşke kuvvet için ne olabilir? Sıfır olabilir mi? Eğer arkadaşlar bakın şu üç açı, şurası yüz yirmi, şurası yüz yirmi, burası yüz yirmi olursa kuvvetler de eşit büyüklükte olduğu için bileşke sıfır olur. E, bu doğrudur. Peki bileşke güney yönünde olabilir mi? Arkadaşlar bakın şu açılar, bu açı yüz yirmi, bu açı yüz yirmi, bu açı yüz yirmi ise ne oluyor? Şuradaki F ile buradaki F'in bileşkesinin büyüklüğü yine şurada F kadar oluyor. Bakın şurası F kadar oluyor. Bu F ile de şu F birbirini sıfırlıyor. Şu açı yüz yirmiden büyük olursa ne olur arkadaşlar? O zaman bunların bileşkesi F'den daha küçük bir değer alır. Dolayısıyla aşağıdaki F daha büyük geleceği için bileşke ne olur? Güney yönünde olabilir. O zaman bu öncülümüz de doğru. Peki bileşkemiz doğu yönünde olabilir mi? Bakın şu iki kuvvete bakın. Bu açılar eşit olduğu sürece bunların yatay bileşenleri daima birbirini sıfırlamak zorunda. Dolayısıyla bunların bileşkesi arkadaşlar, bu üç kuvvetin bileşkesi sadece ya sıfır olur, ya kuzey yönünde olur, ya güney yönünde olmak zorundadır. Doğu yönünde, kuzeydoğu, batı gibi yönlerde olma şansı yok. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği olmalıdır.
Üçüncü sorumuz bir çembersel hareket sorusu arkadaşlar. O merkezli R yarıçaplı çembersel sürtünmeli bir yolda virajı dönen arabanın üstten görünümü şekildeki gibi gösterilmiştir. Arkadaşlar aracın ağırlığı, normal kuvveti, sürtünme kuvveti ve merkezcil kuvvet ifadelerine göre demiş. Bunlar belirtilmiş. Buna göre şekildeki konumdan geçerken arabaya etki eden kuvvetlerin gösterildiği serbest cisim diyagramı aşağıdakilerden hangisi gibidir diye sormuş. Arkadaşlar burada ağırlık nereye doğru olacaktır? Ağırlık sayfa düzlemine dik içe doğru bir ağırlığımız olacak. E, tersi yönde bir normal kuvvetimiz olacak. Yani dışa doğru bir tepki kuvveti, yüzeyin normal kuvveti olacak arkadaşlar. Şöyle N'yi de dışa doğru gösterelim. Burada arkadaşlar dönebilmemiz için bizim sola doğru, yani bu çembersel hareketi yapabilmemiz için sola doğru bir kuvvet olacak. Bu kuvvet nedir arkadaşlar? Merkezcil kuvvettir. Peki bu kuvveti kim oluşturur? Sürtünme kuvveti oluşturur. Buna ben F sürtünme diyebilirim. Yani burada sola doğru F sürtünme kuvveti olur. Şu şekilde içe doğru G, dışa doğru N ve sola doğru F sürtünme olur mu? Olur. Bakın bu A seçeneğinde doğrudur. Burada diyeceksiniz hocam C seçeneği neden doğru değil? Çünkü burada sürtünme sola doğru, bir de merkezcil var sola doğru. Arkadaşlar sürtünme kuvvetiyle merkezcil kuvvet zaten orada aynı şeydir. O yüzden ayrıca bir sürtünmeyi göstermişsek bir daha merkezcil kuvveti göstermeyiz. Sürtünmenin yerine sadece merkezcil kuvvet yazsaydık o da doğru olabilirdi. Ama her ikisi aynı anda gösterilmez. Yani şöyle bir şey düşünün. Bu aracın hem ağırlığı var hem de dünyanın ona uyguladığı kütle çekim kuvveti var. İkisini bir anda gösterir miyiz? Hayır, zaten her ikisi de aynı anlama geldiği için birini kullanırız. Bu yüzden sürtünmeli merkezcil kuvvet aynı anda gösterilmez. Bu yüzden C seçeneği doğru değildir. Yani doğru cevabımız ne oldu? A seçeneği. Dördüncü sorumuz nehir problemlerinden geliyor arkadaşlar. Akıntı hızının kıyıya paralel ve V A olduğu bir nehirde şekilde verilen noktalardan yüzmeye başlayan X, Y ve Z yüzücülerinin suya göre hız vektörleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yüzücülerden hangileri karşı kıyıya aynı noktadan çıkar diye sormuşuz. Arkadaşlar yüzücülerin suya göre hızları verilmiş. Bunların yere göre hızlarını bulmam lazım. Yere göre hızlarını bulabilmek için de ne yapacağım? Akıntı hızını yüzücünün hızına ekleyeceğim. Bakın Z'yi yapıyorum. Akıntı hızını getirdim. Yüzücünün hızına ekledim. Ve şu şekilde çiziyorum. Bakın Z bu noktada karşı kıyıya çıkarmış. Şimdi aynısını Y için yapalım. Akıntı hızını Y'nin ucuna ekliyorum. Bakın bu yere göre hızı şu olur. Devamını çiziyorum. Aynı noktada karşıya çıktı. Bir de X'i yapıyorum. X'in ucuna akıntı hızını ekledim. Bakın şöyle X de ne oldu? Bu noktada karşı kıyıya çıktı. Yani üçü de aslında aynı noktada karşı kıyıya çıkıyormuş. Yani doğru cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorumuz bir atış sorusu arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda aynı yükseklikten basketbol topu serbest bırakılırken futbol topu yatay bir hızla atılıyor. Topların anlık olarak bulundukları noktalar aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre serbest düşme hareketinde cisim ne yapıyor? Yer çekimi ivmesiyle aşağı doğru hızlanıyor. Yatay atışta ne olur arkadaşlar? Yatay atışta hareketlerin şu yatay sabit bir hızı vardır. O ilk fırlatılma hızı değişmez. Ne olur? Aşağıya doğru serbest düşme hareketi yapar. Yani bu sadece serbest düşme hareketi yapıyor basketbol topu.
Futbol topu yatayda sabit hızla hareket yapıyor. Şöyle yapalım. Burada sabit hızlı. Aşağıya doğru da futbol topu ne yapıyor? Serbest düşme yapıyor arkadaşlar. Buna göre bir. Her iki topun düşey hız bileşenleri her an eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar zaten her ikisi de serbest düşme hareketi yapıyor. O zaman bunların her an düşey hız bileşenleri eşit olur. E bu doğrudur. Hareketleri süresince topların ivmeleri eşittir. Arkadaşlar bunların hareketleri süresince ivmeleri nedir? Yer çekim ivmesi G'dir. Bu yüzden eşit midir? Evet doğru, eşittir. üç. Futbol topunun yere çarpma hız büyüklüğü basketbol topunun yere çarpma hız büyüklüğünden büyüktür. Futbol topu yatay bir hızı var ve bir de düşey bir hızı var. Buna da V D diyelim. Bunların bileşkesiyle yere çarpıyor. Basketbol topunun sadece V D kadar bir hızı var arkadaşlar. Dolayısıyla futbol topunun hız büyüklüğü, yere çarpma hız büyüklüğü basketbol topunkinden büyük olur. E bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç oldu. Altıncı sorumuz güzel bir harmonik hareket sorusu arkadaşlar. Bir öğrenci sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir ipin ucuna bağladığı cismi şekil birdeki gibi küçük genliklerle A ve B noktaları arasında salınım yaptırıyormuş. Bu salınım sırasında cismin A ve B noktalarından geçtiği anları şekil ikideki tabloya kaydediyor. Buna göre demiş sıfır anında t eşittir sıfırda buradan harekete geçiyorum. Bir saniye sonra buradayım. Birinci saniye. İkinci saniyede tekrar buradayım. A noktasındayım. Dolayısıyla bir tam salınımı ne kadar sürede gerçekleştiriyor? iki saniyede. Arkadaşlar bir salınım süresi nedir? Periyottur değil mi? O zaman ben şöyle yazabilirim. Periyot iki saniyedir. Çünkü bir tam salınım yapma süresi. bir. Basit harmonik hareketin periyodu iki saniyedir. E doğru. iki. Harmonik hareketin frekansı bir bölü iki hertz'tir. Arkadaşlar daima periyotla frekans birbirinin tersidir. Eğer periyot iki ise frekans ne olur? bir bölü iki hertz olur. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz cisim A noktasından serbest bırakıldıktan bir saniye sonra geri çağırıcı kuvvet sıfırdır diyor. Arkadaşlar bir saniye sonra nereye geliyoruz? B noktasına geliyoruz. Yine geri çağırıcı kuvvet maksimumdur. Geri çağırıcı kuvvet ne zaman sıfır olur? İşte tam şu düşey konumdan geçerken, denge konumundan geçerken geri çağırıcı kuvvet sıfır olur. O da ne kadardır? A'dan serbest bırakıldıktan sıfır virgül beş saniye sonra veya bir buçuk saniye sonra gibi. Dolayısıyla üçüncü öncülümüze yanlış diyoruz arkadaşlar. bir saniye sonra A'dan serbest bırakıldıktan bir saniye sonra geri çağırıcı kuvvet yine maksimum değerdedir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği bir ve iki olur. Yedinci sorumuz bir açısal momentum sorusu arkadaşlar. Özdeş M kütleli cisimler sürtünmesiz bir mil etrafında serbestçe dönebilen bir sisteme sabitlenmiştir. üç M kütleli cisim mil etrafına sarılmış ipe bağlanarak serbest bırakılmıştır. Buna göre üç M kütleli cisim aşağıya doğru hareket ederken M kütleli X cismine ait niceliklerinden hangileri artar diye sormuş. Burada ne oluyor? üç M kütleli cisim aşağı doğru hareket ederken üç M kütleli cismin bağlı olduğu şu ip şuradaki şu mil üzerinde bir tork etkisi oluşturuyor. Dolayısıyla bu M kütleli cisim böyle, bu M kütleli cisim de böyle ne yapıyor? Dönmeye başlıyor. Buna göre X cisminin eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti nedir arkadaşlar? M R karedir. Cismin kütlesi sabit. E, yarıçap da sabit. O zaman eylemsizlik momenti değişmez. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüz dönme eksenine göre açısal momentum. Arkadaşlar üç M kütleli cisim bu tarafa doğru kuvvet uygularken burada da oluşan tork etkisiyle cisimler ne yapacak? Sürekli bir tork etkisinde kaldıkları için M kütleli cisimler giderek daha hızlı dönmeye başlayacaklar. Yani açısal momentumu yazıyorum. Açısal momentum nedir? I çarpı omega'dan yapabilirim. Eylemsizlik momentimiz sabit ama giderek daha hızlı dönüyorum. Çünkü burada üç M kütleli cismin uyguladığı bir tork etkisi var. Sürekli bir kuvvet uyguluyor. Cisimler daha hızlı döndüğü için açısal momentum giderek artar. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülümüz dönme kinetik enerjisi. Dönme kinetik enerjisi de formül olarak nedir arkadaşlar? bir bölü iki I omega kare. I sabit. Açısal hızımız arttığı için dönme kinetik enerjimiz de artar. Yani doğru cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği olmalıdır. Sekizinci sorumuz Newton hareket yasalarından bir soru. Arkadaşlar kütleleri M X ve M Y olan X ve Y blokları yatay düzlem üzerinde X kütlesine uygulanan F kuvvetinin etkisine şekildeki gibi birlikte hareket ediyorlar. Kütleler hareket ederken arkadaşlar buradaki sürtünme kuvvetlerinin yönü soruluyor. Onun için hemen beraber buradan ilerleyelim. F bire bakıyorum. Y cismine zeminin uyguladığı sürtünme kuvveti F birmiş. Arkadaşlar sistem sağa doğru hareket ederken Y'ye zemin ne yapacak? Sola doğru bir kuvvet uygulayacak değil mi? Buna F bir diyelim şöyle. F bir ne oldu? Sola doğru oldu. Y cismine X cisminin uyguladığı sürtünme kuvveti F ikidir. Y cismine X cismi ne yapıyor? X cismi Y'yi sağa doğru sürüklemeye çalışıyor. Dolayısıyla X cismi Y cismi ne yapacak arkadaşlar? Sağa doğru sürükleyecek. Yani F iki de ne olur? Sağa doğru olur. X Y'yi sağa doğru sürükleyebilmesi için F ikiyi de gösteriyorum. Sağa doğrudur. Geldik F üçe. X cismine Y cisminin uyguladığı sürtünme kuvveti. Arkadaşlar X Y'ye sağa doğru bir kuvvet uyguluyorsa Y de X'i yavaşlatmaya çalışıyor. Y de X'e sola doğru bir kuvvet uyguluyor. Buna da biz F üç diyelim. F üç de ne tarafa doğru? O da sola doğru bir kuvvettir. Dolayısıyla sol, sağ, sol cevabımız C seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz bir momentum sorusu arkadaşlar. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yatay doğrultuda iki V ve V büyüklüğündeki hızlarla atılan M ve iki M kütleli iki cisim O noktasında çarpışarak birbirine yapışıyor. Buna göre yapışma sonrası oluşan ortak kütlenin hareketi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuşuz. Bakın bunun yatay momentuma dikkat edelim arkadaşlar. Bu M iki V hızında. Yani şuraya geldiği zaman ne olacak? Şöyle gösteriyorum. M sağa doğru bir iki V hızı var. Bir de ne var bunların arkadaşlar? Bir düşey hızı var değil mi? Şöyle bir de düşey hız var. Diğerine bakıyorum iki M kütleli cisme. iki M kütleli cisim de sola doğru V hızıyla geliyor. Yine bunun da aşağı doğru bir hızı var değil mi? Şöyle bir V üssü diyelim. Şuna da V üssü diyelim. Arkadaşlar bakın yatay momentuma dikkat. Bunun sağa doğru iki M V, bunun sola doğru iki M V'lik bir momentumu var.
Toplam momentum ne olur yatayda? Sıfır. Yani bunlar yatayda herhangi bir momentumu olmaz. Ama düşeyde bunun M V üssü kadar bir momentumu var. E bunun da iki M V üssü gibi bir momentumu var. Dolayısıyla bunları topladığım zaman da aşağı doğru bir yine momentum ortaya çıkacak. Bunların yatay momentumları birbirini sıfırlıyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Sadece aşağı doğru bir momentum kalıyor. O zaman bu iki kütle yapıştığı zaman ne yapacak? Aşağı doğru bir momentum olduğu için serbest düşme yapmayacak. Lütfen dikkat. Yatay hızlar sıfır ama düşey aşağı doğru bir hızımız olduğu için aşağıya doğru bir düşey atış hareketi yapacağız. Yani doğru cevabımız D seçeneği olur. onuncu sorumuz bir elektrik alan sorusu arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri bir elektrik yükünün çevresinde oluşturduğu elektrik alanının yönünü ve şiddetini gösteren hayali çizgilerdir. Aslında arkadaşlar bakın şu ifadede ne yapıyoruz? Olayı özetliyoruz. Elektrik alan çizgisi çizerken mesela bir pozitif yüklü bir cisim düşünelim. Ne yapıyoruz? Şöyle bir elektriksel alan çizgileri gösteriyorum değil mi? Bu çizgilerin özelliklerinden birincisi elektrik alanın yönünü gösterir. İkincisi de sık olduğu yerde elektrik alan büyük, seyrek olduğu yerde elektrik alan daha zayıftır. Dolayısıyla bakalım elektrik alan vektörü elektrik alan çizgilerine her noktada teğettir. Birinci öncülümüz doğru. İki, elektrik alan çizgilerine dik olan birim yüzeyden geçen çizgi sayısı o bölgedeki elektrik alan büyüklüğüyle orantılıdır. Arkadaşlar işte söylediğimiz şey buydu. Çizgiler sıksa elektrik alan büyük, çizgiler seyrekse elektriksel alan küçüktür. Bunu söylüyoruz. üç. Elektrik alan çizgileri daima pozitif yükten negatif yüke doğrudur. Bu da doğru. Yani doğru cevabımız E seçeneği. on birinci sorumuz bir indüksiyon E M K sorusu arkadaşlar. Şekil birdeki tel çerçevenin içinden geçen manyetik akının zamanla değişimi grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre hangi zaman aralıklarında çerçevede oluşan indüksiyon akımının yönleri aynıdır diye sormuş. Arkadaşlar indüksiyon E M K nasıl bulunuyor? E M K eksi delta phi bölü delta T. Yani bu ne demektir? Manyetik akı zaman grafiğinin eğimi bize oradaki E M K'yı verir. Eğimler aynı yönlüyse oluşan akımlar aynı yönlü, eğimler zıt yönlüyse oluşan akımlar da zıt yönlü olacaktır. Eğime dikkat arkadaşlar bakın K ve L aralığında eğim aynı. Bir de M ile N aralığında eğim yine kendi içinde aynıdır. Dolayısıyla K ve L aralığında arkadaşlar oluşan akım aynı yönlüdür, doğru. M ve N aralığında da oluşan akım aynı yönlüdür. Ancak L ve M'de bakın burada eğimler zıt değil mi? Şu L ve M'de eğimler farklı olduğu için o zaman buradaki akımlar aynı yönlüdür diyemem. Doğru cevabım bir ve iki yani C seçeneği olur. on ikinci sorumuz modern fiziğin teknolojideki uygulama alanlarından yarı iletkenlerden bir diyot sorusu arkadaşlar. Elektrik ve elektronik devrelerde en önemli devre elemanlarından birisi de diyottur. Buna göre diyotlarla ilgili diyotlar sinyal yükseltici olarak kullanılmaz. Transistörler sinyal yükseltici olarak kullanılır arkadaşlar. Buna hemen yanlış diyorum. iki. N ve P tipi yarı iletkenler kullanılarak üretilir. Diyotların özelliği transistörler, diyotlar, ledler arkadaşlar. N ve P tipi yarı iletkenler kullanılarak üretilirler.
Doğru. üç. Elektrik akımını tek yönlü iletirler. Bu da doğrudur arkadaşlar. Buradan gelen şöyle bir I akımı olursa buradaki I akımı geçer. Ama tersi bir durum olsaydı, mesela böyle bir I akımı gelirse bu diyottan geçmez. Dolayısıyla diyotun en önemli özelliklerinden birisi de budur. Elektrik akımını tek yönlü iletirler. Doğru cevabımız E seçeneği iki ve üç olur. on üçüncü sorumuz bir fisyon reaksiyonu sorusu arkadaşlar. Fisyonu tanımlıyoruz önce size. Fisyon ağır bir atom çekirdeğine bir nötron çarpması sonucu daha küçük iki çekirdeğe ve birkaç nötrona bölünmesiyle gerçekleşen nükleer reaksiyondur. Bir uranyum iki yüz otuz beş çekirdeği bir nötronla çarpışarak baryum yüz kırk bir ve kripton doksan iki çekirdeklerine bölünüyor. Bu reaksiyon sırasında toplam üç tane nötron da açığa çıkıyor. Burada zaten çok güzel modellenmiş arkadaşlar. Nötron geliyor buradan uranyuma çarpıyor. Zaten kararsız olan çekirdek o nötronu da aldığı zaman tamamen kararsız hale geliyor ve parçalanıyor. Parçalandığı zaman da bakın kripton ve baryum, üç tane de nötron açığa çıkıyor. Burada da onun zaten altta açık denklemini yazdık arkadaşlar. Buna göre reaksiyonun enerji açığa çıkmasının nedeni toplam kütlede meydana gelen azalmadır. Arkadaşlar bu nedir? E eşittir M C kare, yani kütlenin enerji karşılığı. Nükleer reaksiyonlarda kütle korunmaz. Kütle azalır. O azalan kütle neye dönüşür? Enerjiye dönüşür arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüz doğru. Açığa çıkan nötronlar zincirleme bir reaksiyon başlatabilir. Arkadaşlar bakın bu reaksiyonu kim başlattı? Nötron uranyuma çarparak başlattı. Peki şuradaki nötronlar buradaki başka uranyumlara çarparsa ne olur? Başka reaksiyonlar gerçekleşmeye devam eder değil mi? Buradan açığa çıkan nötronlar diğer uranyumlara çarpar. Bu bir zincirleme reaksiyondur arkadaşlar. İkinci öncülümüz doğru. üç. Fisyon reaksiyonu sırasında oluşan çekirdeklerin atom numaralarının toplamı başlangıçtaki çekirdeğin atom numarasına eşittir. Nükleer reaksiyonlarda kütle korunmaz. Ancak nükleer reaksiyonlarda nükleon sayısı korunur. Arkadaşlar tepkimeye giren proton nötron sayısıyla tepkimeden çıkan toplam proton nötron sayıları birbirine eşittir. Yani nükleer reaksiyonda nükleon sayısı korunur. Bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç olur. on dördüncü ve son sorumuz fotoelektrik olayı ile ilgili özet bir bilgi içeren soru arkadaşlar. Fotoelektrik olayı ile ilgili kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi gelen ışığın frekansına bağlıdır. Fotoelektrik olayda ne oluyor arkadaşlar? Gelen ışık metal yüzeye çarpıyor ve oradan bir elektron koparıyor. Gelen ışık enerjisinin bir kısmını metale bağlanma enerjisi karşılığında bırakıyor. Geri kalan enerjisini de tamamen elektrona kinetik enerji olarak aktarıyor. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da Einstein'ın ünlü fotoelektrik denklemidir. Buna göre birinci öncülümüz kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi gelen ışığın frekansına bağlıdır. Arkadaşlar gelen ışığın frekansı ne yapar? Gelen ışığın enerjisini artırır. Gelen ışığın enerjisi daha büyükse ne olacak? Bakın buradaki denkleme dikkat edelim. Gelen ışığın enerjisi büyük, yani frekansı büyük. E sıfır yani eşik enerjisi sabit. Dolayısıyla kopan elektronun kinetik enerjisi artar mı? Artar. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Işık şiddeti artırıldığında kopan elektronların maksimum kinetik enerjileri de artar demiş.
Arkadaşlar ışık şiddeti gelen ışığın enerjisini etkilemez. Sadece foton sayısını etkiler. Kopan elektronun sayısını etkiler. Bu da arkadaşlar ne diyeceğiz o zaman? Kopan elektronun kinetik enerjisi ışığın şiddetinden etkilenmez diyeceğiz. Üçüncüsü, kullanılan ışığın frekansı eşik frekansından düşük olursa metalden elektron koparılamaz. Bu doğrudur arkadaşlar. Asıl şart şu. Sizin o yüzeyden elektron koparabilmeniz için eşik enerjiden daha büyük enerjili bir foton göndermeniz lazım. O foton ne yapacak? Onu koparacak. Artan enerjisini de kopan elektrona kinetik enerji olarak aktaracak. Yani siz eşik enerjisini bile yenemiyorsanız ne olacak? Oradan elektron koparamazsınız. üç de doğru. Doğru cevabımız ne oldu? bir ve üç, yani C seçeneği. on dördüncü sorumuzla birlikte yirmili A Y T Yıldızlar Yarışıyor branş denememizi tamamladık arkadaşlar. Umarım size faydalı olmuşuzdur. Lütfen ne kadar faydalandıysanız deneme ile ilgili, video çözümleriyle ilgili görüşlerinizi, önerilerinizi, beğenilerinizi veya eleştirilerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına yazınız. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.